Rutin başına dert olur klikler. Rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana.
Zınk zınk vuracağım götürüm. Abi al işte yani. Yani bak ya.
Tedaş geldi.
Evet, yarran yemiş bulunmaktayız.
Kör oldum amına.
Ay bendeki silaha bak. Sende var mı lan ta?
Sikim veremiyorum.
Bende o var lan.
Ezik.
Beyefendi neden terörist olduğunuzu anlatır mısınız bize?
Anana böyle kayarım bak böyle. Yeah oh yeah.
Orada diğer var.
Bu ne lan? Adam Hitler'e dönmüş.
Anana, anana böyle kayarım. Böyle. Anana.
Toparlıyorum.
Bak bak tamam diyecek bak.
Karı mısın, amcık mısın, nesin, orospu çocuğu musun, nesin amına koydum. Seni sikerim ha.
Yat lan aşağı.
Down down down.
<laughs>
Vasatın üstü.
Ta bak silahını bak gel ta gel ta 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 ta. Bak gel.
Ne var lan?
Gel buraya gel. Bak şu aşağıda şey var ya martı. Ona bakarak G'ye bas.
Yağmurlu.
Silahını al.
Tamam kanka.
Tamam.
Bir sana kanal şakası yaptık.
Mustafa şakalar şakalar şakalar.
Oy oynuyorum ha.
Oğlum bu nasıl duvar lan?
Zoruma gidiyor amına koyayım.
O ne güzel cross lan. Nasıl yapıyoruz onu söylesene hemen.
Anal geline domal geline aynı.
Söyle söyle hemen söyle.
Mağaraya gidiyorsun. 3 bıldırcın yumurtası.
Lan çabuk çabuk. <laughs> Gerizekalı şimdi.
Yeter. 1 3 2 0.
Ne iç çizgi mi?
Ya başka ne olacak?
Evet.
Reyna.
1 3 2 0 ne lan?
2 0.
0 yok ki.
1 3 2 0.
3 tane şey var gerizekalı. Ya <laughs> ya Görkem yaptırdığın kurasa baksana.
Kanka iç çizgiler 1 3 2 0 işte 4 tane var orada.
İç çizgiler 1 3 1
3 2 0
2 0. Bende bir şey daha var galiba. Bende şu an kalın oldu.
İnce.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Ta'ya biraz daha sersemlet de vermek lazım. Beyni refreshleyeceğiz. Operasyonumuza devam ediyoruz inşallah canım hocamla. <laughs> Görkem Allah belanı versin Görkem.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ta değişiyor mu?
Yarrağıma değişiyorum gel.
Olur. Bazen hiçbir şey içinde karşılıksız şeyler verebilirsin. Anladın mı beni yani?
Kabileni söyle kabileni. Ben de Afrika'da yaşıyorum.
Güney kabilesi Güney.
Ya inanmıyorum ben sana.
Ya sağda şek camisi yok mu?
Zırh almayı unuttum.
Sağda böyle. Yardım ettim sana.
Bak 3'te 3 atıyordum. Atamadım bak. Kanka yani Reyna arkalamış olabilir çünkü.
Nasıl ya? Nasıl ya? İnanamıyorum! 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 Nasıl ya?
<laughs> Yasin'in cross'u. <laughs> Ya sefası gibi.
Professional gamer.
Toparlıyorum.
<laughs>
Sen bir orospu çocuğusun.
Ta bıçak, ta bıçak, ta bıçak.
Ya sen var ya tam bir ağır bir orospu çocuğusun.
Göremiyorum diye biraz kalınlaştırdım, şimdi daha güzel oldu.
Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe kanka ne diyorsun?
<laughs> Ayıp.
Ya siktir git. Hiperaktif midir nedir?
Bak amına. Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun?
Hiperaktif dedi ya, ben çok
komik.
Bak bak. Bak bak. Sazmix çalsana şuna.
Tak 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 tak.
Gerizekalı.
Tak tak.
Bu amına kodumun götü.
90 vermişim, inanılmaz.
Kanka robot gibi duruyor. Ateş ediyor ya.
Adam burada, gel al bunu Penta. Al bunu.
Of.
Ya niye sal diyorsun ya? Niye sal diyorsun ya? Ben alacaktım ya.
Neyse el verelim.
İndisi.
Tövbe tövbe ya. Ben Sergen konuşurken nasıl ben anlat?
Aa size gelen var. Şeyde.
Lan bir çık.
Tövbe tövbe ya. Ben Sergen konuşurken nasıl ben
Bence bıçak. Smoke için bıçaklandı. Smoke'da bekleyin, bıçaklayın.
Görkem.
Görkem sen trollemiyorsun da ama. <laughs> Sen başka bir şey yapıyorsun.
Kim ya?
Sen sakat Taklidi yapıyorsun kanka.
Kanka.
Oğlum hadi hadi hard mode diyorum, siz ne yapıyorsunuz ya?
Tövbe ya. Ben Sergen konuşurken nasıl ben anlatacağım şimdi?
Selamun aleyküm.
Açma lan! Ulan amına kodumun çocuk!
Beni izlemediniz değil mi?
Evet izliyorum seni.
Nasıl vurdum?
EQQ sağ
Pazar pazar pazar. Ses verme, alırsın. Aha bekle bekle lan sonunda.
Bak bak ultisi orada. Bıçak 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 bıçak. Bak bıçak. Bak gördün ultiyi.
Bu da bıçak.
Ananı.
Nerede lan o?
Okudum seni böyle var ya, kafanı tutacağım böyle masana var ya böyle. Tak diye bir koyacağım, o masa ikiye yarılacak böyle.
Aha bıçak.
Saldıranlar kazandı. Çok kolaydı.
Ya bir tık
Mustafa gene şiir yazdı.
Rutin başına dert olur klikler, rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Rutin başına dert olur.
Ha? Beni istemiyorsa o zaman siktir o gitsin benim sayfamdan amına koyayım ya. Sen git bir başka bir sayfaya git ya, benim sayfaya gitme lan piç. Moralimi bozma.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Beğendin mi videoyu?
Yo.
Ne bekliyorsun? Beğensene.
Yo, yo, o ben bir daha okuyorum ya.
La beğen lan seni.
Yo.
La beğen lan. La beğen lan.
Haydi, hadi, hadi.
Beğendi mi?